Kayıt.
İnci'den Hayal'e merhaba. Şimdi sizinle birlikte bugün İnci ile birlikte oyun oynayacağız. Şimdi oyuncaklarımızı çıkartıyoruz İnci, tamam mı? Döktüm.
Bu bebek.
Şunu şuraya. Bebek bu. Evet, bebek.
Ama bu çekme bir.
Şimdi yerlerini yerleştirelim İnci bunları. Hadi.
Bu da pasta.
Bu bir çizgi film karakteri. E, şimdi bunlar köpekleri ilk önce dizelim. Ay pardon. Şimdi her yeri koyalım. Ben İnci'nin hepsini yerleştirip geliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi dizdik. İnci hangilerini seçecek ve biz de onları yapacağız. İnci bura, bunlardan hangilerini seçeceksin?
Şunu.
Tamam. İlk bu oldu. Şimdi ikinci ne İnci?
Hmm, şu.
İkincisi de ejderha. Başka? Koltuk oldu ikincisi de gördüğünüz gibi. Ee, üç. Üç de pasta oldu. Ay pardon, dört de pasta oldu. Bir tane de ben seçeyim mi İnci?
Evet.
Ee, bir tanesi de şu olsun. Bu. Arkadaşlar. Şimdi ne olsun başka İncicim? İnci de bir tane ocak seçti. Böyle bir tane ocak. Ee, şimdi başka? Bak bunu seçebilirsin.
Yok, ben şunu çekeceğim.
Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Bu köpekmiş arkadaşlar yakından bakınca.
Bak.
Ee, şimdi arkadaşlar benim ben de seçiyorum.
Kim gözüne?
Bu. Bakın. Şimdi benim seçtiklerimle İnci'nin seçtiklerini bir farkını yapacağız. Ee, arkadaşlar ben bunu seçmiştim. Bunu seçmiştim. Yani ben iki tane seçtim değil mi?
Dört tane daha seçeceğim. Dört tane daha seçecek.
Şimdi ben de bir tane karakter seçmek istiyorum. Ee, ben buradan bir tane patenciyi seçtim arkadaşlar. Şöyle.
O kaykaycı.
Kaykaycı seçtim arkadaşlar. Benimkiler bunlar burada olacak arkadaşlar.
Ben şunu çek seçeceğim.
Yatak seçti İnci de. Şimdi İnci'nin çok var. Benim az var arkadaşlar. Şimdi İnci sıra sende. İnci arkadaşlar baykuş seçti.
Az kalsın benimkisine koyuyordum. İnci, ben bunu seçtim. Ben de bunu seçtim. Ayıcık. Ee, İnci bunu dışarı, dışarı alalım mı? Bunu seçecek, seçmeyeceksen.
Seçeceğim bunu.
Seçecek misin?
Evet.
İnci de bunu aldı. İnci, sıra bende. Ee, ben de buradan fok balığı aldım.
Balayım.
Fok balığı aldım. İnci de görsün.
Evet.
Ben de
Bir de nasıl balık var? Bak. Bak arkadaşlar, gördüğünüz böyle bir balık var.
İnci diyor ki böyle bir balık var. Sen bunu mu seçtin?
Evet.
İnci de böyle bir balık seçti arkadaşlar. Ee, şimdi ben buradaki tatlış köpeği seçtim arkadaşlar. Ondan sonra bunlarla bir oyun oynayacağız arkadaşlar yani.
Ben de bu, bir de bunu seçtim.
Bunu bilirsiniz, çizgi film karakteri. İnci'de hiç şey yok diyecektim. Varmış. İnci, bunu mu seçiyorsun?
Evet. Bunu alacağız.
Tam olarak bunun ismini bilmiyorum.
O, o oyuncak sürpriz yumurtadı.
Ne oldu? İnci'den duyduğunuz gibi oyuncak sürpriz yumurtasından çıkan şeymiş.
Bunu da alacağım.
Bunu da İnci'ye koyuyoruz.
Bunu da alacağım.
İnci bunu da alıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar bir de burada iki tane aynısı var. İki tane benzeri. O yüzden biz bunu ikisiyle paylaşacağız. Bu İnci'nin olacak, bu da benim olacak.
Aa, bu senin olacak, bu da benim olacak. Olur mu? Dur. Yaşasın oley.
İnci'nin seçtikleri, İnci'nin seçtikleri bunlar arkadaşlar. Benim seçtiklerim de bunlar. Ee, bir de arkadaşlar size birisinden birisini seçtir yapacağız. İnci ile ben birisinden birisini seçeceğiz. Burada bir tane ayıcık var, çok sevimli.
Bu Kore'ye.
Bir de burada tavşan var. Şimdi arkadaşlar bunlardan birilerini seçeceğiz. Ee, taş kağıt makas yapacağız.
Aa, dur, bu, bu.
üç olunca üç olunca kim kazanırsa onu yapacağım.
Taş, makas, kağıt.
Hayır, öyle değil. Taş, kağıt, makas. Böyle bak İnci. Taş, kağıt, makas. Tamam mı?
Tamam, taş.
Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar İnci yumruk yaptı. Ee, ben de makas yapmıştım. İki tane kaldı İnci.
Ben, ben, ben.
Dur bir saniye.
İnci.
İnci e, seçmeden daha İnci tavşan aldı. Bana da bu sevimli ayıcık kaldı. Hep bunu ben de bunu istiyorum gerçekten arkadaşlar.
Aa dur. Bu, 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 bu Kore'de, Kore'de.
Tamam. Koyu adı.
Bu da tavşan.
Şimdi oyunlarımıza geçelim. İncicim bu İnci şimdi yerine otur.
Öne geç.
İnci. Şimdi oyunumuzu kuruyoruz arkadaşlar.
Dur bunu.
İnci'nin bir oyunu var, benim de bir oyunum var. Şimdi ben dizeceğim. Ee, bu ayıcığı buraya koydum. Ee, burada bir tane köpek vardı arkadaşlar, biliyorsunuz.
O kuyuya dedim.
Tamam. Arkadaşlar zamanımız az olduğu için o yüzden e, biz yapacağız. Siz sıralayıp size yap, tasarlayıp göstereceğiz ve oyunu birazcık kısalayıp yapacağız yani. Like ve yorumu istiyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar biz arkadaşlar birazcık İnci ile bizimkiler karıştı. Şimdi e, hangisini beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like ve yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi bizim bitti. Görüşmek üzere.